Px polinomunun bir çarpanı iki x eksi dörttür. O zaman Px polinomu iki x eksi dörde tam bölünmektedir. Dolayısıyla iki x eksi dört sıfıra eşitlendiğinde bulunacak x değeri iki olacağından bu ifade polinomda x yerine yazıldığında elde edilecek olan P iki ifadesi sıfır olacaktır. Px polinomunun bir çarpanı bu ise Px buna tam bölünecek ve kalan sıfır olacağından P iki eşittir sıfırdır. Soruda Px artı bir polinomunun katsayıları toplamı istenmektedir. Bir polinomun katsayıları toplamını bulabilmek için yapmamız gereken şey x yerine bir yazmaktır. Dolayısıyla burada x yerine bir yazdığımız zaman bizden istenen katsayılar toplamı, kısaca şöyle yazacak olursak katsayılar toplamı eşittir. X yerine bir koyduğumuzda P bir artı birden iki, P iki. E, soruda P iki sıfır olarak verildiğine göre cevabımız eşittir sıfırdır. Yani cevap C seçeneğidir.